Uluslararası müzakerelerde dil ve strateji. Uluslararası müzakereler, yalnızca ekonomik ya da hukuki çıkarların tartışıldığı teknik süreçler değildir. Bu süreçler aynı zamanda dilin, kültürün ve stratejik düşünmenin iç içe geçtiği karmaşık iletişim alanlarıdır. Taraflar arasındaki güç dengesi, çoğu zaman söylenenlerden çok, söylenmeyenler üzerinden şekillenir. Bu nedenle müzakere dili, yalnızca mesaj iletme aracı değil, stratejik bir enstrüman olarak değerlendirilmelidir. Uluslararası ortamda kullanılan dilin en önemli özelliği, çok katmanlı anlamlar taşımasıdır. Bir ifadede kullanılan tek bir kelime, karşı tarafın kültürel arka planına bağlı olarak farklı biçimlerde yorumlanabilir. Bu durum, yanlış anlaşılma riskini artırdığı gibi, taraflar arasındaki güven ilişkisini de zedeleyebilir. Özellikle dolaylı anlatımın tercih edildiği kültürlerde, aşırı doğrudan ve kesin ifadeler, saldırgan ya da dayatmacı olarak algılanabilir. Bu nedenle etkili müzakereciler, açıklık ile diplomatik denge arasında hassas bir çizgi kurmak zorundadır. Stratejik dil kullanımının bir diğer boyutu sessizliktir. Sessizlik, çoğu zaman pasiflik olarak algılansa da uluslararası müzakerelerde bilinçli bir yöntem olarak kullanılır. Taraflardan birinin belirli bir noktada suskun kalması, karşı tarafa düşünme alanı tanır ve pazarlık gücünü artırabilir. Ancak bu yaklaşımın yanlış zamanda veya yanlış biçimde kullanılması, kararsızlık ya da hazırlıksızlık izlenimi yaratma riskini de beraberinde getirir. Kültürel farkındalık, müzakere dilinin başarısını doğrudan etkileyen temel unsurlardan biridir. Aynı kavram, farklı ülkelerde farklı değerlerle ilişkilendirilebilir. Örneğin, esneklik kavramı bazı kültürlerde uzlaşmacı bir yaklaşımı temsil ederken, bazı bağlamlarda zayıflık göstergesi olarak algılanabilir. Bu nedenle uluslararası müzakerelerde dil kullanımı, yalnızca dil bilgisel doğrulukla sınırlı kalmamalı, kültürel bağlamda mutlaka dikkate alınmalıdır. Başarılı müzakereciler, kullandıkları dil ile stratejik hedefleri arasında tutarlılık sağlar. Söylem ile eylem arasındaki uyumsuzluk, kısa vadede avantaj sağlıyor gibi görünse de uzun vadede güven kaybına yol açar. Güvenin zedelendiği bir müzakere ortamında, anlaşma sağlansa bile işbirliğinin sürdürülebilirliği ciddi biçimde tehlikeye girer. Bu nedenle uluslararası müzakerelerde dil, yalnızca iletişim aracı değil, stratejik bir sorumluluk olarak ele alınmalıdır.